Merhaba sevgili dostlar, Çok Oyun kanalından hepinize saygı ve selamlar olsun. Sevgili dostlarım, ee, umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Umarım güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Umarım bütün mutluluklar sizlerledir. Sevgili dostlarım, bugün Tomb Raider Underworld'un beşinci bölümünü çekeceğiz. Ee, dördüncü bölümde biliyorsunuz koca gemiyi batırmıştık. Daha sonra oradan buraya geldik arkadaşlarım. Ee, bakalım burada ne yapacağız? Tayland kıyısındayız şu anda. Bakalım ne hangi maceralar bizi bekleyecek. Lafı fazla uzatmıyorum arkadaşım. Oyuna geçmek istiyorum. Oyunuma geçmeden önce arkadaşlarım bu tarz videoların devamı için e, tabii ki kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biz de bunların devamını getirelim arkadaşlarım. Yani bizi, biz de gazlamanız için hem e, bize de yardımcı olmanız için, destek olmak için e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlarım. Evet, oyuna bir an önce geçiyorum sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi Tayland kıyısındayız. Efsane bir görsel şölen var şu anda karşımda. Evet, bakalım neler yapacağız bu bölümde. Şöyle tırmanıyorum. Yine hangi maceralar bizi bekleyecek bakacağız sevgili dostlarım. Evet, şuradan şöyle karşıya bir atlayalım. Şöyle, evet, bir yukarıda. Underworld'un görselleri bayağı iyi arkadaşlar. Yani hatta müthiş. Ha, git. Manyak. Ya karınca, örümcek. Oğlum. Ya git. Al sana. Evet, şimdi burada bir şey aldık. Şuradan bakalım nereye doğru gideceğiz. Lan. Oy. Lan düştük ya. Allah'tan altımız su arkadaşlar. Yoksa yandıydık vallahi. Şuradan yukarıya tekrar bir çıkayım ben arkadaşlarım. Şöyle. Evet, şöyle çıktım. Bu sefer buradan devam ediyoruz. Orada sadece bir tane şey vardı arkadaşlar. Ee, ne derler ona? Evet, şöyle geldik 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 geldik. Şu arka tarafa doğru atlayacağız arkadaşlar. Evet, atladık arka tarafa doğru. Şimdi bu e, geniş çentiklerin önünde durabiliyorsunuz. Sevgili dostlarım şu şekilde. Evet, şöyle hop atladık. Evet, devam ediyoruz arkadaşlarım. Arkadaşlar burada yerde örümcekler falan var görüyorsunuz. Bunları E ile basıp öldürebiliyorsunuz. Evet, şurada devam ettik. Bakalım bizi neler karşılayacak burada. Şöyle şuradan atladık. Lan nereye atladık? Ya arkadaş en başa döneceğiz şimdi ya. Vay arkadaşım ya. Ya saçma sapan şeyler. Tırman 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 tırman. Arkadaşlarım eliniz alışıncaya kadar e, ben gibi biraz tökezleyebilirsiniz. Evet, şöyle geldik geldik geldik. Şöyle geldik. Evet, şöyle geriye doğru atladık arkadaşlarım. Şöyle kendimizi yukarıya aldık. Şuradan da şöyle atladık. Evet, devam ediyoruz sevgili dostlar.
Ee, ben buradan buraya atlamayacağım. Ha, şöyle biraz kayacağız arkadaşlar. Evet şöyle hop. Ya burası beni vallahi tırsıtıyor beni burası ya. Evet şöyle attık kendimizi arkadaşlar yukarıya. Kapa kapağına bak. Ya bak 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 bak. Lan git. Lan git. Git şuradan. Manyak. Evet. Nereye gideceğiz şimdi? Ha, şuradan tırmanacağız arkadaşlarım. Evet şöyle atladık. Şöyle bir yukarıda attık kendimizi. Evet şöyle burası geniş çentik. Evet kendimizi alabiliyoruz. Evet sevgili dostlar. Şimdi burada ee, şöyle atladık. Evet. Attık kendimizi yukarıya. Evet. Papağan benden mi geliyorsun? Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlarım gerçekten Tomb Raider bize görsel bir şölen, şölen sunmuş. Gördüğünüz gibi grafikler bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi. Ne oluyor? Bir yerden bir ses geliyor. Şöyle attık kendimizi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Koşalım bakalım biraz hızlı. Kap. Aslan sesi mi o? Koş bakalım. Umarım karşılaşmayız. Ne diyeyim? Evet dostlarım. Heh, evet sevgili dostlar. Burada şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar seke seke atlayacağız. Şu şekilde. Aman yapamadık. Şimdi nasıl yapacağız onu? Şöyle. Evet şuraya kadar girdik arkadaşlarım. Şöyle. La oğlum. Evet. La oğlum. Allah Allah. Allah Allah. Evet şu şekilde arkadaşlarım. Sürekli space'e basık tutarak e, şey yapıyoruz. Bir, bir kendimizi sektiriyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Şöyle atladık. Evet şimdi şu tarafa doğru alıyoruz kendimizi. Şöyle bir yukarıya atalım kendimizi. Evet şimdi arkaya doğru şöyle zıpladık. Şöyle karşıya geçeceğiz galiba. Evet. Arkadaşlar artık biraz daha zorlaşıyor. Ee, bölümleri çözmek biraz daha zorlaşıyor. Tomb Raider burada bayağı zorlamaya çalışmış kullanıcıları. Vallahi arkadaşlar bir yerden tırsıyorum ben ya. Bir yerden kap, aslan sesi mi kaplan sesi mi neyse artık o. Vallahi geliyor ama inşallah sıkıntı yaşamayız. Lan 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 lan. Ay Allah. Arkadaşlar işte böyle sıkıntılar da yaşayabiliyoruz maalesef. Evet şöyle hızlı hızlı. Ne oldu benim nevrim döndü ya. Nereye atladın ablacım sen ya?
Evet şöyle sürekli space'e basarak tırmandık yine. Şuradan hemen karşıya atladık. Ya şimdi hepsini en baştan. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Evet şöyle hemen. Lan! Evet, şöyle hızlı hızlı. Evet şöyle atladık. Ablacığım gelsene bu tarafa, gözünü seveyim ya. Ne bekliyorsun? Şu taraftan geldik arkadaşlar şöyle. Evet atladık bir yukarıya. Evet bir arka, arkaya attık kendimizi. Hemen şuradan devam edelim tekrar. M. Evet attık kendimizi. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi bir yukarı. Şimdi bir yukarıda yok olmadı. Buradan attık kendimizi şöyle arkadaşlar. Buradan direkt çıkamıyoruz yukarıya çünkü e, şey yapamıyoruz arkadaşlar. Kendimizi yukarı savuramıyoruz. Şimdi şuradan şöyle evet bir yukarı attık kendimizi. Evet şimdi alabiliriz arkadaşlarım. Evet şimdi koşuyoruz. Vay be görsel şöyle bak. Vay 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 vay. Evet dostlarım devam ediyoruz. Atladım, atlayalım şöyle. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Günün sorusu. Herhalde şuralardan şöyle. Evet şöyle bir, bir yukarı daha zıpladım arkadaşlarım. Şimdi buradan şöyle geriye doğru kendimi bir atayım. Şu ışığımı da söndüreyim. Şeyim bitmesin. Şöyle attık kendimizi. Bakalım devam ediyorum. Ya ablacığım tamam sakin ol ya. Şimdi şöyle kendimizi karşıya atacağız galiba arkadaşlar. Evet attık kendimizi. Evet şimdi şöyle. Ee, şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Arkadaşlarım şöyle attım kendimi. Ha şurada şöyle yine attım arkadaşım kendimi. Evet güzel şu şekilde. Evet, şuradan indim. Şimdi karşı oduna doğru evet atladım arkadaşlarım. Güzel oldu. Şimdi şuradan kendimize bir aşağı attık. Bir aşağı da attık. Bir aşağı da attık. Tamam. Ablacığım ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Evet şimdi. Ee, şimdi nereye gideceğiz? Herhalde şuralardan bir yerlerden yol vardı. Ha, şu taraftan gidiyoruz arkadaşlar. Lan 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 lan. Babam. Aman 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 aman.
Oy arkadaşlar dikkatli olun. Allah buradan kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Lan koşsana manyak. Arkadaşlar koşamıyorum da. Zıplaya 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 zıplaya. Ha. Oh be. Aklımı çıkarttın ya manyak. Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar daha gelecek herhalde. Müzik hala devam ediyor. Ha, müzik bitti. Lan koşmadı da salakçı ya. E şimdi arkadaşlar galiba şuna çıkacağız. Şu şekilde. E, ha, şuna zıplayacağız arkadaşlarım. Şöyle. Şurada bir çentik var arkadaşlar. Şöyle geriye doğru zıpladığımız zaman evet burayı tutuyoruz. Şimdi şöyle tutunduk. E, şimdi. Ha, şimdi şöyle. Evet sevgili dostlar burada da şimdi aynı şeyi yapacağız. Sürekli e, space tuşuna. Evet bastık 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 bastık. Evet güzel. Şimdi şu tarafa şöyle gidelim. Evet şöyle attık kendimizi. Şimdi şöyle dönelim. Ablacığım düşme düşme. Heh. Şimdi karşı arkadaşlar. Hoppa. Hoppa. Şurada bir şey var arkadaşlarım. Şunu alayım. Bakayım ondan sonra devam edelim. Al bakayım babam. Aldı. Evet şimdi şöyle kendimizi atalım bu tarafa doğru. Manyak. Evet sevgili dostlarım çıktım yukarıya. Devam ediyorum şimdi. Kafa vuruşları. Ha, adrenalin tamamen doluyken kafa vuruşları yapılabilir diyor arkadaşlar. Evet bakalım. Kesin gene abi acayip acayip sesler geliyor. Arkadaşlar vallahi korkmaya başladım. Q ne abi babam Q ne? Ay eyvah dur. Beni çıldırtma. Beni çıldırtmayın tamam mı? Gel gel. Ne oldu? E ne? Aa, böyle mi? Aa, elle ateş ediyormuşuz arkadaşlar. Aa. Neyse devam edelim arkadaşlarım. Kaplanları da vurduk. Abi her yerden bir şey çıkıyor ya. Şöyle. La oğlum. Ya sabır ya sabır ya. Ya sabır ya. Sevgili dostlarım şuraya atladık. Evet şöyle geçiyoruz karşıya. Evet geçtik. Geçtik geçtik geçtik. Şimdi. E, geri mi atlayacağız? Nereye atlayacağız? Allah şey yaptım arkadaşlar. Tüyleman atladım öyle. Şimdi bir aşağıya şöyle. Şöyle bir aşağıya da.
Evet, kendimizi yukarıya alalım. Lan kesin kırılacak. Burada bir tanesi kırılacak. Evet. Lan vallahi kesin kırılacak ya. Evet, aldık kendimizi yukarıya arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ya lan git. Lan git. Al sen. Al, al sen. Gel. Baba baba. Ah. Uçar tekme atar. <laughs> Örümceğe uçar tekme atıyoruz arkadaşlar. Lay. Aşağıya düştüm. Ya ablacığım. Lan nereye gidiyorum ben? Arkadaşlar vallahi düştüm bir yerlere ama nereye düştüm ama. Ya la oğlum git git. Sen vallahi seni var ya beni dinden imandan çıkartmayın ya. Neyse çıkabiliyormuşuz arkadaşlar yukarıya. Bak bak lan git. Manyak. Ee, ben burada zaten bir şey yapamayacağım arkadaşlar. Mecbur aşağıya düşeceğim yine. Mecbur aşağıdan gitmek zorundayım ama nereye gideceğim onu da bilmiyorum ki. Şimdi şu, ha, şuradan şöyle çıkabiliyoruz mu? Ha, çıktık arkadaşlar şuradan. Şöyle kendimizi şu tarafa atalım. La, ablacığım ne yapıyorsun ya? E, şöyle tutabileceğiz mi? Ya hay Allah be, hay Allah be. Ya oğlum git. Vallahi seni var ya. Ha şimdi şöyle yapacağız arkadaşlarım. Ha şöyle evet. Atladık. Şurada şeyler var. Evet alalım şunu da arkadaşlarım. Evet şimdi. Baba şimdi burada atlayıp da geçeceğiz arkadaşlar büyük ihtimal. Evet şimdi şöyle atladık. Lan kesin birisi kırılacak, kırılacak bunların ya. Mal gibi kalacağım sonra. Aha çatırdama sesi geldi. Evet. E şimdi ha şuna asılacağız arkadaşlarım. Şöyle üstüne çıktık. Şuradan şuna atladık. Evet, şuradan şuraya atladık. Şimdi şuradan evet. Vah. Arkadaşlar müthiş bir yere geldik.
The characters are Vedic Sanskrit. They're severely weathered.
Karakterler Vedik.
Bhogavati of the seventh. It must be referring to the capital of Patala, the lowest infernal world in Hindu tradition.
Ciddi oranda yıpranmışlar. yedinci pat diyor. Arkadaşlarım çevresinde gördüğü şeyleri not ediyor şu anda.
It's a netherworld populated by snake people, although the enlightened one, Narada, spoke rather fondly of it.
Kayıt ediyor. Hint geleneğinin en düşük cehennem. Yine de aydınlanmış bir şeyler falan. Burası hakkında evet. Bir şeyler diyor arkadaşlarım.
That's Shiva on top, and his mistress Kali is down below.
Ben okudum ama Shiva'ymış üstteki.
Kale aşağısında. Alttaki de kaleymiş arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? Ee, bas bakayım şuna. Tabii ki her zaman gibi gidemeyeceğiz. Ya bir kere zaten şey olsa böyle düzgünce şöyle bir gittim bakayım. Düzgünce bir şeyler hemen şey yapabilsek. Ee, ne olacak? Ne olacak şimdi? Şöyle atlayabiliyoruz mu? Arkadaşlar sapıttım ben bir yandan ne olacağını ya. Ablacım sen niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Gözünü sevdiğim. Tövbe ya Rabbim. Tövbe tövbe. Heh. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şuradan. O ne oldu ya? <laughs> Arkadaşlar bug'a girdi oyun. Nereye atacağım ben şimdi? Karşıya atladım. Şöyle. Burada bir şey var arkadaşlar. Şu sopa gibi bir şey var. Aa, bunu çıkarttık arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi bizim ne işimize yarayacak? Aha, bunda vurabiliyoruz vallahi. Ağzını bunu dağıtırım seni. Burada ne var? Ya bırak ablacığım şunu, bırak. Gözünü sevdiğim, bırak şunu. Allah Allah. Ya bunu tekrar takalım oraya madem ya. Ha, iyi. Bırak hadi. Tamam bırak. Şimdi dostlar, e, onu oradan şey yaptık, çıkarttık. Şimdi buraya nasıl geçeceğiz? Aha, atladım buraya. Ya ben direkt aşağı insem burada nasıl, ne olacak ki? E, atlayayım ben karşıya tekrar. Haydi. Lan boş boş. Aha. Buradan tırmanmak için bunu şey yapıyoruz arkadaşlar ama. Bakalım şöyle ne var burada. E, burada bir yol var. Şöyle gittim. Q'ya bastım. Karşıya geçtim. E, burada ne var? Ya lan git. Başıma musallat olacaklar ya. Şuradan tırmanabiliyoruz arkadaşlar yukarıya şöyle. Evet şöyle tırmanalım. Tırman tırman tırman. Tırman tırman tırman. Tırman. Evet şöyle tırmandık. Ee, burada ne var şimdi?
Yok arkadaşlar, bir tane daha var o şeyden, az öncekinden. O neredeydi? Şuradaydı. Diğer nerede? Aa, o da şurada bir yerde arkadaşlar da oraya nasıl gideceğim ben şimdi? Aa, şuradan bir yerden atlayacağız gene. Nerede atlayacağız? Aa, orada. Orada tırmanacağız mı? Evet, tutunduk şöyle. Şimdi buraya tırmanacağız arkadaşlar. Mecburen herhalde. Şimdi buraya nasıl çıkabiliriz? Buraya nasıl çıkacağız ki? Şuradan. Aa, şöyle devam edeceğiz arkadaşlar. Atladık şöyle. Herhalde buradan bir yerlerden tırmanacağız buraya. Evet. Şöyle kendimizi aldık yukarıya. Evet, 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 evet. Ee, ablacığım gelsen aşağıya be. Şuradan şöyle. Evet. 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 Şimdi sevgili dostlar. Evet. Çıktık arkadaşlarım. Ne ya? Allah! Çıktığımız yerde gittik ya. Kendi kendimize. İyi, Allah'tan buradan başladı. Hayret bir şey ya. Vallahi hayret bir şey ya. Kendi kendimize öldük ya. E, alsana kendini yukarıya. Evet. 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 İn şöyle. İn. İn. Evet. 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 Şöyle kendimizi aldık yukarıya arkadaşlar. Şimdi. Böyle mi? Böyle mi? Evet. Tutunduk sevgili dostlarım. Şöyle kendimizi yukarıya aldık. Evet. İşte burada da. Evet. Çıkarttık. Heh, şimdi gidebiliriz işte. Ee, şimdi oraya nasıl gideceğiz? Ya abi. Aha, şunlardan geçebiliriz arkadaşlar. Şöyle hop. Hop. Bak. Evet şöyle. Ya ne yapıyorsun ablacığım? Nevrimi döndürdün ya. Vallahi nevrimi döndürdün ya. Dön. Evet, atladık.
Evet. Tutun. Hadi bakalım şöyle gidelim. Ya ablacığım bu tarafa gitsene. O tarafa niye gidiyorsun? Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şurada bir çıkacak bir yer var. Oradan çıkacağım şimdi. Al kendini yukarıya. Aferin. Haydi bakalım. Herhalde şimdi gideceğiz galiba arkadaşlar. Haydi. Oy! Hoppa. Arkadaşlar bir anda Q'ya basmanız lazım burada. Vallahi ölüyorduk ha. Vay arkadaş ya. Aşağı iniyoruz. Abi zaten bende suç. O kadar uğraş bir de. Ya Resulallah. Lan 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 bir şeyler geliyor. Lan lan bir şeyler geliyor. Aa, gelin bakalım hadi gel. Gel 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 gel. Kaç, kaçma kaçma, nereye kaçıyorsun? Kaçma. Al. Beynine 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 beynine. Evet sevgili dostlarım. Of. Bunlar ne biçim yaratık böyle ya. Sevgili dostlar bir yere geldik. Ee, burada şimdi büyük bir çözülmesi gereken gizem var. Arkadaşlar burada bırakmak istiyorum. Ee, buradan sonrası çünkü e, bayağı karmaşık gibi görünüyor. Ee, burada bir sürü bir şeyler var. Hatta şöyle göstereyim size. Vallahi ne olacak ben de bilmiyorum. Şu anda bir şey de bulamadım. Bakayım şöyle. Herhalde şunları oynayarak bir şey yapacağız ama arkadaşlarım ee, şimdi burada kesmek istiyorum. Evet sevgili dostlar, Tomb Raider'da bir maceraya atıldık ama ee, bu bölümde biraz daha ileriki bölüme hazırlık gibi geldi bana sanki. E, çünkü çok fazla e, kaplanlar ve şeyler, diğer hayvanlar hariç, kertenkeleler hariç çok fazla bir aksiyon yoktu ama bence bir sonraki bölüme hazırlık gibi geldi bana sevgili dostlarım. Sevgili dostlar, e, beşinci bölümümüzün sonuna geldik. E, videomu beğendiyseniz tabii ki beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.